Hürriyet Mahallesi'nde yapılması istenen taş ocağının e, yeniden gündeme gelmesiyle birlikte gözler tekrar Karasu ilçesine ve haliyle de Hürriyet Mahallesi'ne çevrildi. Şu an arkamda gördüğünüz bu bölge taş ocağının yapılması istenen bölge. Birazdan C H P Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, C H P İl Başkanı Ecevit Keleş, İl Yönetimi, İlçe Başkanı Aykut Süt ve ilçe yönetimi burada olarak vatandaşların şikayetlerini dinleyecekler, bilgi alacaklar. Aldığımız duyumlara göre de Engin Özkoç konunun takipçisi olacağını ve bu işin peşini bırakmayacağını, vatandaşın her zaman yanında olacağını belirtti. Hatırladığınız üzere geçmiş dönemlerde İYİ Parti kanadından Ümit Dikbayır, AK Parti kanadından da Ali İhsan Yavuz bölgeye gelerek vatandaşın sorunlarını dinlemiş ve konunun takipçisi olacaklarını müjdelemişti.
Efendim merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz buranın mesire alanı olmasını istiyoruz. Neden istiyoruz? Vekilim burada. Şimdi bu bölgede tam benim bildiğim on bir tane su kaynağı var. Ee, yani çıkma, e, suyun böyle parlandığı yerler var. Ee, öyle güzel bir yer.
on bir mi dedim?
on bir tane su kaynağı var.
Evet.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Geldik.
Vekilim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefa geldin.
Nasılsın? İyi misin?
Allah'ıma şükür olsun. Ta iyi oldu sizi Vekilim hoş geldin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Arkadaşlar, e, haklı ve hukuki davamıza destek vermek üzere alana geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Burada bir mağduriyet var. Biz bu mağduriyetin ne olduğunu biliyoruz. Çözümü noktasında gerek hukuki gerek insani desteğimizi vermek üzere geldik. Aynı desteği bizim e, il başkanımız, vekilimiz, grup başkan vekilimiz de e, destek vermek için buradalar. E, ben konuyla ilgili bilgi verdim. E, durumun, hukuki durumun ne aşamada olduğu hakkında bilgi verdim. E, burada aynı şekilde e, süreç hukuken en başa dönmüş olsa bile biz aynı duruşu tekrar sergileyerek burada e, bu maden çalışmasının, bu taş ocağının olmaması gerektiğini, doğaya, su kaynağına, yaşam alanlarına, tarım alanlarına çok yakın mesafede olduğunu e, söyledik. Söylemeye devam edeceğiz. Biz haklıyız. E, bu haklı davamızda e, vekilimize de ve il başkanımıza bize destek vermek için geldikleri için yine çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili söylemek istedikleri varsa.
Evet. Sağ olun.
Şimdi ben e, Sakarya Milletvekili olduğum günden itibaren Sakarya'da buna benzer konularla çok karşılaştım. Yine Karasu'da çok güzel bir bölgede e, çimento fabrikası e, aç, açmak istediler.
Darıçayırı.
Neresiydi?
Darıçayırı.
Darıçayır.
Darıçayır. Heh, Darıçayır'ında.
Beraberdik yine o zaman.
Evet. E, beraber gittik. Örgütümüzden beraber gittik. Oradaki arkadaşlarımızla konuştuk. Şimdi bir insanın bir şeye karar verebilmesi için önce kendi gözüyle, sonra da şu kalp gözüyle bir bakması lazım. Şimdi gözünle baktığın zaman, kalbinin gözüyle bir yere baktığın zaman ya buraya bu olur mu? Ya şimdi buraya taş ocağı olur mu? Bir bakacaksın yani. Evet. Şimdi bu çam ağaçlarının, bu ağaçların yetiştiği yıllar sürüyor ağaçların yetişmesi. Şu ekolojik dengenin şu hale gelmesi yıllar alıyor. İnsan ömrü bitiyor, geçiyor. Bu ağaçlar, bu güzellikler miras olarak ileriki nesillere kalıyor. Şimdi gözünle gördüğün şeyi kalp gözünle de bir bakarsan dersin ki ya bırak yasa, bırak öteki şeyleri, ya bu buraya vicdanen olur mu diye bakmak lazım. Arkadaşlar buraya taş ocağı olur mu ya?
Olmaz.
Yani buraya şu olur. Buraya bir yaşlılarımızla ilgili bir sağlık kompleksi yapalım. Çamların içerisinde insanlar yaşamlarını sürdürsünler, sağlığına kavuşsunlar. Olur mu? Olur. Olur.
Mesire alanı olur.
Buraya bir turizm alanı yapalım. Buranın hem bu yöre halkının, insanların kültüründen kaynaklanan yiyeceğinden, içeceğinden nasiplensin. Hem de gelen burada dinlensin. Buranın temiz havasından yararlansın. Olur mu? Olur. Buraya taş ocağı olur mu arkadaşlar? Yani bir, Allah'tan korkacaksın. İki, ya başını yastığa koyup uyuyacaksın. Bu yapılır mı? Yapılmaz. Efendim, ilk önce yasalar belirliyor. Belli bir bölge büyüklüğüne doğru orantılı olarak ÇED raporu gerekiyor. E, bu, bu yasada var. Bu bölgeye ÇED raporu gerekiyor mu?
Gerek.
Gerekiyor. ÇED raporu. Ama diyor ki illa para kazanacak ya. Bu doğaydı falan önemli değil ya. Diyor ki aklımla ya ben bu kadar geniş alanda değil ama daha dar bir alanda ben taş ocağı yapacağım.
Su kaynağı.
Sonra neden yararlanıyorsun? O büyük alan ortadan kalkıyor. Sen daha küçük bir alanda. O daha küçük bir alanda daha büyük bir alanın yok olmasına neden oluyor musun, olmuyor musun?
Dengeyi bozuyor.
Ya dengeyi bozuyor musun, bozmuyor musun? Ona bakmak lazım. Dün akşam Sayın İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sakarya İl Başkanı'nın ilçe başkanlarıyla yaptığı toplantıya katıldım. Karasu İlçe Başkanımız defalarca hem bunu takip ettiği için bir kere daha orada kalktı, dile getirdi. Ya hem il başkanımız hem siz gelip bir de oradaki arkadaşlarla konuşur musunuz dediler. Bu sadece Karasu'nun Hürriyet bölgesinin sorunu değil. Bu Türkiye sorunu. Çocuklarımıza bırakacağımız mirasla ilgili. Değerli arkadaşlarım, iyi ki buraya gelmişim. İyi ki ilçe başkanımız bu konuda haklı mücadelesini sizlerle birlikte veriyor. Size söz veriyorum. Bu konuyu hem Sakarya'nın gündemine il başkanımızla beraber hem de Türkiye'nin gündemine yaptığım basın toplantısında dile getirerek, buranın adını vererek, sizlerle yaptığım görüşmeyi anlatarak burayı Türkiye'nin meselesi olarak gündeme getireceğim. Bunun için gerekli mücadeleyi vereceğim. Yakında il başkanımız e, milletvekillerini buraya davet ediyor. Buraya davet edilen milletvekillerinin arasına çevreden sorumlu genel başkan yardımcımızı da onu da koyacağız inşallah. Onunla beraber bir kere daha buraya gelip bir kere daha milletvekillerimizle beraber bunun Türkiye'nin gündemine oturmasını sağlayacağız. İnşallah. Öyle yok. Onlar ne kadar kendi çıkarları için mücadele ediyorlarsa aynı kararlılıkta biz de toplumun ve milletin çıkarları için mücadele edeceğiz. Bizim için A K P, C H P, M H P yok arkadaşlar. Yok. Bizim için siyaset değil. Bizim için varsa yoksa vatan, millet, Sakarya. Bizim için o var. Tamam mı? Ben Sakarya milletvekiliyim. Arkadaşlar Sakarya'nın örgütünün temsilcileri. Biz kendi insanımızı kucaklamaya çalışıyoruz. Kendi insanımızı. Ben benim üzerime düşeni yapacağım. Örgütü zaten üzerine düşeni yapıyor. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Başkanım bir şeyler söylemek. Şöyle bir e, bilgi vereyim. Yine siz de söylediniz. Burada on bir tane su kaynağı var. Yani ülkede dönem dönem e, yağmur dualarına çıkıyoruz.
Evet.
Vekilim. Suyun çok önemli olduğu bir bölge. Sakarya bölgemizde su kaynaklarımız e, çok e, önem arz ediyor. Buradan İstanbul'a yakın çevreye su taşınması için baraj projeleri yapılıyor. Burada on bir tane su kaynağı tertemiz, hiç arıtmaya gerek olmadan sisteme entegre edilebilecekken Bir takım hukuk, hukuksuzluklarla burada çalışma yapılmaya çalışılıyor. Şöyle, hani ben kendi mahallemde de e, gerek Darıçayırı'ndaki çimento fabrikasında da hukuki şeyi takip ettiğim için işleri bir davanın üç dört ayda sonuçlandığını pek görmedim. Yani davanın teb- karşı tarafa tebliğ edilmesi bile iki üç ayı sür- sürüyor. Özellikle bu pandemi döneminde P T T'nin e, yoğunlaşması kargo ile birlikte bu süreleri uzattı. Şimdi yazın e, altıncı ayda burada ÇED gerekli değildir kararı valilik kararıyla iptal edildi. on ikinci ayda valiliğin iptal ettiği kararı mahkeme iptal etti. En başa döndük. Yani altı ay gibi bir kısa sürede bunu nasıl başardılar? Ee, benim aklım almıyor. Ben hukuken bunun mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama e, tespit edemeyeceğim için bir şey de isnat etmek istemiyorum. Şimdi buradan dosyayı incelediğimde on beş metreküp taş alındığını, burada esasen valilik iptal kararını e, beş yıl içerisinde kanunen e, maden çalışmasına başlanılmadığı için e, ÇED gerekli değildir kararını bu sebeple iptal ediyorum demişti. E, kararını alırken gerekçe bunu yapmıştı. E, maden ruhsatı sahibi şirket ise açtığı dava dilekçesinde e, istemine dayanak şu hususu dedi. Ben burada çalışmaya başladım dedi. Yani ben buradan on beş metreküp e, taş aldım dedi. Ama biz burada alanı gezdik. Özellikle karar çıktıktan sonra ben muhtarlarımla da gezdik, baktık. Burada herhangi bir yerden taş alınmamış. Yani artık sahte fatura mı düzenlendi, sahte başka yerden taş mı alındı? Ama burada uygulamada en azından böyle bir iddia varsa mahkemenin bir keşif heyetiyle gelip ya burada nerede çalışıldı bir bakalım e, demesi gerekirdi. Denmemiş, jet hızıyla karar alınmış. Karar böyle çıkınca benim de aklıma ister istemez şu düşüyor. Yani valilik acaba bu kararı e, mahkeme kararıyla iptal edileceği düşüncesiyle mi aldı? Çünkü iptal edilmeyecek şekilde karar alınabilir. Burada bir ÇED raporu gerekiyor. Alanın tamamı doksan yedi hektar. doksan yedi hektarda ÇED olumlu kararı alınması gerekiyor. Kanunen bunun süreci de çok uzun bir süreç. Halkın katılım toplantısı e, yapılıp e, halkın katılım toplantısında bu çevrede yaşayan kişilerin onayının alınması gerekiyor. O, onay alınmayacağını bildikleri için bu şekilde çalışıyor. Daha sonradan su kaynaklarına zarar veriyor mu? Yerleşim alanlarına yakın mı? Tarım alanlarına zarar veriyor mu diye bunların üniversiteler tarafından rapor edilmesi lazım. İşte bu süreçlerin tamamı Hem zaman hem para e, kaybettirdiği için ÇED gerekli değildir kararıyla yoluna devam etmek istiyor. Bu bütün madenlerde aynı şekilde. Yani kulağı böyle tut diyor kanun ama böyle dolanıyorlar. Kanun, kanunu böyle dolanma şeklinde. Bu maalesef bu böyle. Yani bir veri, bu gerçek bir veridir. E, yedi Haziran seçimiydi iptal edilen. O gece yedi Haziran gece on ikiden sabah altıya kadar ülkede iki yüz elli tane maden ruhsatı geçti. Bakın altı saatte. Genel e, de yılda yüz yüz elli tane çıkar maden ruhsatı. Ya böyle bir şey var. Hani bunu siyaseten söylemiyorum ama e, hangi sahipli olursa olsun bütçe açığını kapatmak olur, başka bir şey olur. Ama burada bir rant yaratıp e, köylüyü e, köylüye yaşanılamaz bir alan bırakmak için elinden geleni yapıyorlar. Vekilim söyledi. Hani burada nasıl bunu yapabiliyorsun? Vekilim şöyle yapıyorlar. Şimdi Ankara'da bürokratlarımız oturuyor. Tabii işini çok iyi yapan bürokratlarımız da var, memurlarımız da var. Onları ayrı tutuyoruz. Ama Ankara'da oturuyorlar masada. Masada alanı hiç görmeden e, burada ne var? Burada vatandaş hayvan mı otlatıyor? Burada vatandaş su mu içiyor? Tarlası mı var? Hiç bakmadan evet eskiden bin dokuz yüz yetmişte çizilmiş haritalara göre burada belirlenmiş bir taş ocağı sahası var. E, firma başvuruyor. Hiç alana gelip bakmadan bin dokuz yüz yetmiş yılındaki durumla şimdiki durum farklı. Aynısı bizim mahallelerde de olmuştu. Kurudere kısmında en son e, şunu söyleyeyim. E, bir demir madeni ile mücadele ettik. Onun davasını çok şükür kazandık. Demir madenin ruhsat alanının içinde kırk beş tane ev var. Yani kırk beş tane evin olduğunu devlet bilmiyor mu? Biliyor aslında ama yine ÇED gerekli değildir kararıyla evin olduğu yerleri değil de arka taraftaki bir yeri kazıyor. Orada işini bitiriyor. Sonra geliyor burayı kazıyor. Köstebek yuvası gibi alan tamamen kullanılmaz hale geliyor. yirmi sene yani bir gitti mi buraya bir girdiler mi çıkartmak zor.
Ben burada bir şey söyleyeyim.
Onu söyleyeyim. Başkanım söyle.
Buraya ÇED ge- gerekli değildir belgesini veren sadece e, bakanlık değildir. Büyükşehir'in imzası vardır. Vali Bey'in imzası vardır.
Vali Bey veriyor.
Şimdi büyük Vali Bey'in imzasıyla geçer ama Büyükşehir İmar Müdürlüğü burada olur verir.
Uygunluk verir. Evet.
Uygunluk verir. O açıdan şunu bilmek lazım. Vatandaşımız da bunun bilmesi lazım. Sakarya'yı tarım bölgesinden çıkartıp Sakarya'yı küçük bir sanayi şehrini hale getirmeye çalışan zihniyet burada iki bin on yedi tarihinde burada mutlak tarım alanlarını kanunen koruma altına alan yasaları bile çiğneyip burada uygunluk belgesi veriyorsa bunun sorumluluğu aynı zamanda hem Karasu Belediyesi'nde hem Büyükşehir Belediyesi'nde hem o ÇED gerekli değildir belgesinin altına imza atan
Kaymakam, şey, vali.
O günkü Sayın Valinindir. O açıdan yarın Sayın Vali'ye gittikleriniz zaman valiyi buraya getirin. Vali burayı görsün. Çünkü Sakarya'da değil dünyada böyle bir yer bulamazsınız. Burayı kazıdığınız zaman, bu su yollarını yok ettiğiniz zaman, bu tarım arazilerini yok ettiğiniz zaman o zaman birilerine mahkum olursunuz. O zaman aya insan göndereceğine insanları çöplüğe, insanları açlığa mahkum edersiniz. O açıdan hep beraber hiçbir parti ayrımı yapmadan hep beraber olalım. Bunun üzerine gidelim. Bize düşen bir görev varsa grup, Sayın Grup Başkan Vekilime, ilçe başkanıma, bizlerin her birine düşen bir görev varsa her zaman emrinizde olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir de ben buradan Sayın Valime selam göndereyim. Geldiği günden beri Sakarya'nın doğal güzelliklerini kendi Twitter'ından paylaşarak e, tüm ülkeye duyurmaya çalışıyor. E, böyle bir güzelliği, bu kadar e, gerçekten e, doğal bir harikayı e, bir taş ocağına e, feda etmeyeceğini e, düşünüyorum. E, başta kendisinin karşı çıkması e, gerekiyor. Çünkü onun duruşuyla burada alınan karar birbiriyle örtüşmüyor. O yüzden bir samimiyet testinden de geçilmiş olacak burada.
Geçici.
Sayın Valinin bu konuda gerçekten doğaya, ekolojik dengeye saygı gösteren bir kişi olarak en başta buna karşı çıkan kişi olması gerekiyor. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hadi, sağ olun. Arkadaşlar.
Dinamitler patlayınca kim sağ kalacak burada?
Evet.
Kim?
Doğru söylüyorsun.
Öyle.